Asala'yı bitirmek istiyoruz.
Asala terör örgütü oluyor ve Abdullah Çatlı da Asala'ya karşı operasyonlar gerçekleştiriyor.
Sürekli diplomatlarımızı vuruyorlar. Artık bu işe birilerinin dur demesi gerekiyor.
Evet, okuyoruz burada Asala. Asala'da ne oluyordu? O dönemde bir terör örgütü oluyordu ve diplomatları öldürüyordu yani. Türkiye bu konuda zorluk çekiyordu. O bakımdan da hukuki açıdan da yani elin kolun bağlı oluyor. Yani deliller net bulunmadığı sürece. Film çerçevesinde anlatıyorum yani. Çünkü genel olarak Abdullah Çatlı zaten çok gizemli ve tartışmaya açık konular. Spekülasyonlar da çoktur. Fakat şimdi film üzerinde gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Ve Asala terör örgütü oluyor ve Abdullah Çatlı da Asala'ya karşı operasyonlar gerçekleştiriyor. Ve bu da benim anladığım kadarıyla MİT aracıyla yapılıyor. Böyle bir devam edelim.
Asala'yı bitirmek istiyoruz.
Evet, Asala'yı bitirmek istiyoruz ve bunun içinde sana ihtiyacımız var deniliyor. Yani kuralsız oyunda, yani bu oyunun kuralları yok, yeraltının kuralları yok. Ondan dolayı aynı kurallarda karşılık verebilecek, bu durumu çözebilecek bir araçtır yani bu durumda şimdiki Abdullah Çatlı, yani operasyonlar gerçekleştirilecektir.
Ülkenin sana ihtiyacı var Abdullah.
Evet.
Bu görev için var mısın?
Bana bir C dört verin, Eyfel'i yerle bir edeyim albayım.
Evet, Asala'nın lojistik alanlarını da patlatıyor. Böyle olaylar yaşanıyor.